Numara yöneticisi, Arısu Yazılım tarafından geliştirilmiş, telefon numaralarını düzenlemeyi kolaylaştıran pratik bir çözümdür. Eğer müşteri listeleriniz dağınık, hatalı ya da farklı formatlarda hazırlanmışsa bu program tam size göre. Excel dosyalarınızı ya da doğrudan veri tabanınızı uygulamaya yüklediğinizde numara yöneticisi tüm verileri saniyeler içinde işler. Hatalı, kısa veya boş satırları ayıklar, parantez, tire, nokta gibi gereksiz karakterleri temizler ve yalnızca rakamların kalmasını sağlar. Üstelik esnek ayarları sayesinde kullanıcı tercihinize göre numaraların başına sıfır, dokuz ya da artı doksan ekleyebilir. Böylece ulusal ya da uluslararası formatta tek tip bir standart oluşturabilirsiniz. Program yinelenen kayıtları engeller. Kara liste özelliğiyle istemediğiniz ya da riskli numaraları otomatik olarak filtreler. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde işlemler sadece birkaç tıklama ile tamamlanır. Rakam sayısı kontrolünden boş satır temizliğine, parantez, sembol ya da baştaki sıfır ve doksan gibi eklerin kaldırılıp eklenmesine kadar birçok seçenek elinizin altında. Düzenlenen verileri isterseniz C S V ya da Excel dosyası olarak dışa aktarabilir ve hemen kampanyalarınızda, S M S gönderimlerinizde ya da çağrı merkezi sistemlerinizde kullanabilirsiniz. Numara yöneticisi binlerce satırı saniyeler içinde işleyerek size büyük bir zaman kazandırır. Manuel hataları ortadan kaldırır ve en önemlisi kişisel verileri koruma kurumuna tam uyumlu şekilde tüm veriler yalnızca sizin bilgisayarınızda işlenir. Sonuç mu? Daha temiz, daha güvenilir ve daha profesyonel müşteri listeleri. Uygulama kurulumu için ilk önce size gönderilen indirme linkine giriyoruz ve dosyamızı bilgisayarımıza indiriyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra kurulumun dosyasını çalıştırıyoruz. Ekrana gelen yönergeleri takip ederek birkaç adımda kurulumu tamamlıyoruz. Kurulum bittiğinde masaüstümüzde numara yöneticisi simgesi oluşuyor. Uygulamayı açtığımızda bizden bir lisans anahtarı isteniyor. Elimizde bulunan lisans anahtarını ilgili alana giriyoruz ve giriş işlemini tamamlıyoruz. Artık numara yöneticisi kullanıma hazır. Lisans satın almak için program içerisindeki satın al butonuna tıklayarak orijinal sitemize yönlendirilirsiniz. Buradan ihtiyacınıza uygun paketleri kolayca satın alabilirsiniz. Her ay farklı kampanya ve indirimler sunulduğu için fiyatlarda değişiklik olabilir.